Special guest in the audience tonight, legendary record executive, Mister Clive Davis.
My voice is gone. What? You start the show tonight. No talking back. I'm your mother.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
There's a boy I know, he's the one I dream of.
What's your name again?
Whitney Elizabeth Houston.
I Wanna Dance With Somebody.
I know how to sing.
Kasi Lemmons tarafından yönetilen film, izleyicileri Whitney Houston'ın kariyeri ve müziği boyunca duygusal ve enerjik bir yolculuğa çıkarıyor.
I might have just heard the greatest voice of her generation.
Marriage. Tatil için gittikleri yerde kendilerini büyük bir kabusun içinde bulan bir çiftin hikayesini merkezine alan filmin yönetmenliğini Ebru Delibaş üstleniyor.
What's this? A metal fruit?
<clears throat> So you're the one who fused with the core.
Ayı Kardeşler Dünyaya Dönüş.
Who, who on earth are you?
Me? I ain't from around here.
Did you come here for a tour?
Animasyon türündeki yapım, uzaylı bir istilacıya ve kötü bir orduya karşı Whit'le birlikte çalışan Bramble ve Briar'ın maceralarını ele alıyor.
I'm heavy. Something's wrong.
Meathead, use your brain! You need to be more focused!
Aralık ayının dördüncü vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
You came here to take over the earth!
You better set Bramble free!